Herkese merhaba, ben Kerem. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat öğrencisiyim. Bugün aslında bu videoyu çekerken hem çok mutluyum hem de kendimden ve Tolga hocamdan çok gurur duyuyorum. Hem onun için mutluyum hem kendim için mutluyum. Çünkü ben emin olabilirsiniz ki Tolga Hoca'nın en haylaz öğrencisiydim yani. Eminim ki en haylaz öğrencisinden biri benimdir. Ve şu an gördüğünüz gibi buradayım. Bu videoyu da okulda çekmek istedim. Şu an okuldayım. Şu kapıdan görebilirsiniz belki. Bayağı da rüzgar var ama inşallah sıkıntı olmaz. Ben Tolga Hoca'yla aslında 8. sınıfta LGS'ye girmeden önce çalışmıştım. Ama çok kısa bir süreydi. Yani benim hayatımı etkileyen bir kısım değildi. Ben Tolga Hoca'yla asıl güzel olan kısım 11. sınıfta başladık Tolga Hoca'yla. 12. sınıfın sonuna kadar bana hem işte ders olsun her konuda destek oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum onu buradan. Hala da destek olur, hala da konuşuruz. Her şeyime yardım eder. Sağ olsun tekrardan. Ben sayısal öğrencisiydim ama şu an aslında ekonomi okuyorum. Eşit ağırlıktan seçim yaptım. Tolga Hoca bana matematik, fizik, kimya kısmında, geometri kısmında yardım ediyordu. İyi yaptım ama matematik zaten bizim ana konumuzdu Tolga Hocam'la. Ve gerçekten bayağı geliştirdik bu konuyu. Çok iyi yerlere taşıdık. Ben çünkü yani 5 nette falan başlamıştım. Bunu 5-6 katına kadar çıkardık Tolga Hoca'yla. Böyleydi. Her şey aslında çok güzel gitti. Her şeyime destek oldu sağ olsun. Tekrardan kayıtımdan işte seçimime, tercihime, dersime her şeyimde yardımcı oldu. Yani <laughs> Tolga Hoca ile eğer çalıştıysanız bir kere o Tolga Hoca artık sizin öğretmeniniz değil, Tolga abinizdir. Ben zaten Tolga abi de diyorum kendisine. Benim abim gibidir çünkü kendisi. Hala da bir abi kardeş ilişkimiz var. Hiç bırakmadı sağ olsun. Hala konuşuruz. Kaç yıl oldu yani. Kaç yıl oldu dediğim 2 yıl çalıştık üstüne. Ben üniversiteye girdikten sonra yaklaşık kaç 4 ay falan oldu yani sınavdan sonra ve hep konuştuk. Sonuç açıklandı. Benden daha heyecanlıydı. <laughs> Yani ben tatildeydim sonuç açıklandığında bakamadım. Beni aradı sabah kaldırdı. Hadi kalk dedi sonucuna bak. Ben de hiç telaş yapmıyorum çünkü çok rahatım. Hiçbir sıkıntım yok. Her konuda rahattım zaten. Aradı beni kalk aç işte sonuçlar açıklanmış bak. Dedim hocam tam bakacağım. Ben giremedim işte yoğunluktan dolayı biraz geç kaldığım için. Çok konuştuk. Aradı beni 3-4 kere bak bak dedim hocam giremiyorum. <laughs> En son dedim hocam beraber bakalım. Siz girerseniz bana haber verin. Ben girersem size haber vereyim falan diye konuştuk. Hallettik. Benim arkadaşlarım da var Tolga Hoca'dan ders alanlar. Onlara da buradan selam olsun. Alanlardı daha doğrusu. Eminim ki hala da Tolga Hoca yanlarındadır onların. Halimden memnunum, bölümümden memnunum, okulumdan memnunum, her şeyden çok memnunum.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.